Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beraat gecesi, bera'a kurtuluş demektir. Kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu, bir insan nasıl ki birinin borcunu sildiğinde o kişi borcundan azade kılınıyor. Kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu da Şaban-ı Şerif'in 15. gecesi, Beraat gecesi, iman ehli yaptığı ibadet-ü taatlerin sonucunda da Allah'ımızın sonsuz rahmetiyle günahların silinmesi ve günahlardan azade kılınması meselesidir. Allahümme inni in kunte ketebte ismi şakiyen fi divanil eşkiya femhu vesbut fi divani suada ve in kunte ketebte ismi sa'iden fi divani suada fesbut fe inneke kulte fi kitabikel kerim yemhullahu ma yeşâ ve yusbitu inde ummul kitab. Beraat gecesi Şaban-ı Şerif'in 15. Gecesine tevafuk eder ve bununla alakalı çok hadis-i şerifler var. Ve bu hadis-i şerifler en meşhurları Mevla Teala yantikullahu Teala, Mevla Teala kullarından bir gadide alem şaril kelp, kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri diyor orada. Hadis-i şeriftir bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz muhbir-i sadıktır. Yani kelp kabilesinin koyunları o kadar çoktu. Koyunları demiyor, onların tüyleri adedince, yani kesret. Yani Allah'ın rahmetinin hani denizler kadar günahlar affedilir meselesi. Ondan dolayı Beraat gecesi Allah'ımız Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübarek. Mübarek bir gece. Kadir gecesi rivayeti vardır. Beraat gecesi rivayeti de bulunmaktadır. İnna enzelnahu fi leyletin mübarek inna kunna munzirin fiha yufraku kullu emrin hakim. Emren min indina inna kunna mursilin. Şimdi bu ayeti kerimede buyrulur ki o gece ezeli hükümde sağlam kararlaştırdığım hükümlerimi emren min indine, katımızdaki emirlerimiz ayrıştırılır. Göklerle ilgili ise Mikail'e, yerle ilgili ise Cibril'e, levh-i mahfuza Rabbimizin hükümleri oraya aktarılır. Allah'ımızı kimse görmez. Cebrail Aleyhisselam Rabbimizi hiç görmemiştir. Yani Beraat gecesi şöyle özet yapalım. Rabbimiz hükümlerini ezeli ilimde, efendim sonsuz kudret sahibi Allah'ın evveli yoktur, ahiri yoktur. İlminin de evveli yoktur, ahiri yoktur. Sonsuz ilim sahibi Mevla hükümlerini levh-i mahfuza bildirir. Levh-i mahfuzdan İsrafil Aleyhisselam görür. Göklerle ilgili Mikail'e, yerle ilgili ise Cibril'e ve ölümle ilgili ise Azrail Aleyhisselam'a, Melekül Mevt'e verilir. Bunun özetinde anlıyoruz ki kainatın sahibi Allah bu mükevvenatta olanları meleklere bizden bir yıl evvel onlara bildirmiş olur. Ancak فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Miraç'taki hadisede Allah Habibine vahyettiğini vahyetti.
Buradaki meseleler levh-i mahfuzdan öğreniliyor. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizden feevha ila abdihi ma evha. Allah Habibine vahyettiğini vahyetti. Resulümüz kıyamete kadar olan hadiseleri ayrıntılı bir şekilde bize anlatıyor. Yetetavvelüne ruatül ibili buhmi fil bünyan. Yüksek binalar yapacaklar. Yani deve çobanları, yalın ayak adamlar. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tüftehannel Konstantiniye. Konstantin İstanbul fethedilecek. 830 yıl sonrayı söylemiş ve hakikaten Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u fethetmiş. Bu gelecekle ilgili bilgi. Melekler bir yılı Mevla Teala fiha yufraku kullu emrin hakim öğreniyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar ne varsa birçok Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz meşhur bir gün boyunca vaaz ettiği kıyamete kadar ne olacaksa hepsini tek tek anlatmış, birçok rivayetler var. Asılı Mevlamız dostlarına ise vahiye direkt mazhar olan peygamberler, Allah'ımızın veli kulları dostlar ise bir nevi onlar dünya semasını levh-i mahfuz okuyabiliyorlar. Mevla Teala ilham diye bir şey vardır. Bunlar haktır. Kur'an-ı Kerim'de bunların delilleri, ispatları bulunur. Şimdi en meşhur mesela Muhittin Arabi 1100'lü yıllarda yaşıyor. Kendi kabrinin yok olacağına işaret ediyor. Hakikaten Moğollar tarumar ediyorlar. Yavuz Sultan Selim'in kabrinin hemen karşısında bu okuyacağım var. İzâ dehale sin ile şin zahara kabru Muhyiddin. Devasa böyle levha olarak yazıyor. Yazmış 350 sene evvel. Diyor ki benim kabrim yok olur. Bunu anlaşılmıyor o söylediğinde. Ve 350 sene 1500'lü yıllarda da İzâ dehale sin Yavuz Sultan Selim ile Şin Şam'a gelirse zahara ortaya çıkar kabru Muhyiddin. Benim kabrim ortaya çıkar. Hakikaten Moğollar tarumar etmiş. Kabir yeksen olmuş. Yavuz Sultan Selim onun kabrini bulalım demiş. Manevi işaretle bulunmuş ve tespit edilmiş. Şimdi bunlar sadece ve sadece özetin özeti. Yani anlıyoruz ki Rabbimiz ezeli ilimdeki hükmettiği meseleleri melekler, en meşhur Azrail Aleyhisselam, Melekül Mevt, bir yıl içerisinde kim vefat edecek o biliyor. Biz bilemiyoruz. Peygamberler yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise kıyamete kadar Mevla ona bildiriyor ve Rabbimizin çok istisnai artık bin yılda bir gelen, asırda bir gelen büyük velilere Mevla bu şekilde bazı ilhamlar vardır. Bu ilham meselesi haktır. Ve Beraat Gecesi büyük bir gece, Kadir Gecesi'nden sonra en kıymetlisidir. Bizim en çok üzerine duracağımız Müddessir ve Müzzemmil sureleri gecenin yarısı, üçte ikisi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ise ortalama baktığımız zaman 4-5 saat gece ibadet ediyor.
Yani biz her gece bizim için kutsaldır, mübarektir. Her gecenin ihyası vardır. Ebu Hureyre'ler, Ebu Derdalar, bakıyoruz ki her gece 100-150 rekat ortalamaları, 200 rekata çıkan, İmam-ı Azamlar 500 rekata çıkan ibadetleri, namazlarını görüyoruz. Hiç olmazsa biz de diyoruz ki yani ve sabikune sabikun, bir müsabaka yapalım. Bu kadar mübarek bir gece, önemli gecelerde de biz olmazsa 5 vakit namazın kazasını kılalım. 100 estağfurullah diyelim, 100 salavat getirelim. Bir şöyle 10 rekat, 20 rekat veyahut da ortalaması 100 rekat gibi Elham-ı Şerif'ten sonra üçer ihlas ile kılabildiğimiz kadar nafile namazlar kılalım diye birbirimizi teşvik etmemiz lazım. <clears throat> Yani bu ibadetin ve sabikune sabikun diyor ayet. Onlar müsabaka ederler ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte, takvada birbirine yardım ederler. Biz ibadete teşvik etmemiz lazım. Yaptığımız ibadetleri az görmemiz, göstermemiz gerekiyor. O manada biz o mübarek gecelerde hiç olmazsa çok kazanalım, ahirette teraziye bir şeyler koyalım diye ibadetlerimizi arttıralım, hayır hasenatımızı çoğaltalım. Çevremizde mutlaka büyüklerin hatırını, annemizin babamızın duasını alalım. Ahirete göç ettiyseler onlara Yasin-i Şeriflerle, İkra'u liyemvatikum suretü Yasin, geçmişlerinize Yasinler okuyunuz. Bir de Berat gecesinde akşam yatsı arası veya o gece diyelim <clears throat> 3 Yasin-i Şerif, hayırlı ömür, helalinden bol rızık, son nefeste iman. 3 niyet ile 3 Yasin-i Şerif, çok çok bunların okunmasında bereket bulunmaktadır. Bundan dolayıdır ki Rabbim Celle Celaluhu Berat gecemizin hayrından, bereketinden hepimizi müstefid eylesin ve günahları azad olan, cennetle müjdelenen kullarına hepimizi dahil eylesin. Onun Habibine salavat, Allahümme salli. Son nefeste iman, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eylesin. El Fatiha.